İstanbul 112.
112 buyurun.
Problem nedir buyurun? Bizim suyumuz patladı da kaçı aramam gerekiyor? Sevgilimden ayrıldım.
Tüm girin diyor. Ne yapmamız gerekiyor?
İstanbul 112.
İstanbul 112 buyurun, yardımcı olun.
İstanbul 112 buyurun.
112 buyurun.
Ambulans sağlık personeli
İstanbul 112.
GOP 611 anlaşıldı. 1108 GOP 6 1108.
Gören Güngören 511 Sağlık Merkezi. Bağcı Eğitim Araştırma'da beklemede. Güngören 5.
Tamam, çıkış yapıyoruz.
Araçlar kontrollü bir şekilde sol şeridi ambulansa terk edelim. Sol şeridi boşaltalım.
Çıktığımız her vakaya kendi yakınımıza çıkıyor gibi çıkıp en hızlı şekilde ulaşmayı temenni ediyoruz. Her türlü zor koşulu aşabiliyoruz ama maalesef trafikte araçları aşamıyoruz. O yüzden tüm sürücülere buradan tekrardan belirtmek istiyoruz. Lütfen yaşama yol versinler. Ambulans gördüklerinde sol şeridi veya varsa emniyet şeridini boşaltsınlar. Ambulansın yönergelerine uygun bir şekilde ambulansın geçiş üstünlüğünü sağlamasına izin versinler.
Evet, hem yolda hem telefonlarda bazen çok karşılaşıyoruz. 112 acil servisi aradığımız zaman eminim ki başka birçok insan acil durumlarda burayı meşgul ediyor olabilir. Yollarda ambulanslara çok fazla saygı da göstermediğimizi zaman zaman da görüyorum. Ve dolayısıyla yani birazcık da bu konu için sadece ben değil, 112'nin kendisi de Acil Tedavi Hizmetleri Genel Müdürlüğü de ciddi önlemler almaya başladılar. Onlar bir kampanya başlattılar. Dediler ki insanlara bunu daha iyi öğretelim.
Daha iyi anlasınlar, bizim farkımıza varsınlar istiyoruz dediler ve yaşama yol ver dediler. Sevgili Seda Hanım bugün 112'den bizlerle birlikte. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum, sağ olun. Ben Yaşama Yol Ver'i <laughs>
Ben de iyiyim bu arada. <laughs> Evet.
Yaşama Yol Ver'i kısaca anlatmak istiyorum. Kitlesel iletişim aletlerini kullanarak vatandaşlarımıza en kısa sürede ulaşarak onlara ambulanslara yol vermelerini, ayrıca gereksiz yere acil sağlık hattını meşgul etmemelerini anlatmaya çalışıyoruz. Bir senedir devam eden bir kampanya bu. Bizler de bunu okullarda, sahada, toplumsal vatandaşlarımıza ulaşabileceğimiz alışveriş merkezlerinde, taksi duraklarında, otobüs duraklarında bunu yapmaya çalışıyoruz.
Ne anlatıyorsunuz insanlara?
Biz insanlara gereksiz çağrıların zaman kaybı ve vatandaşlara ulaşmada zorluk yarattığını anlatmaya çalışıyoruz. Bize düşen çağrıların yaklaşık %95'i asılsız çıkıyor.
Mesela neler diyorlar?
Çilingir çağıranlar oluyor.
Ne diyorsunuz?
Evet, çilingir çağıranlar oluyor. Yemek siparişi verdim, nerede kaldı diyenler oluyor. Ya da meşgul ediyor, konuşuyor, bizimle sohbet etmek isteyen vatandaşlar olabiliyor. Bu gereksiz ve asılsız çağrılarda gerçek hastalara ulaşmamızı zorlaştırıyor. Çünkü onların çağrılarını alamıyoruz.
Ben şu anda şoklar içerisinde dinliyorum. Yani yemeğim gelmedi diye 112 arayan vatandaşımız,
Ücretsiz, biliyorsunuz Türkiye'nin her yerinden ulaşılabilen 24 saat açık ücretsiz bir acil çağrı hattı 112.
telefonunuzda yani kilitli olsa bile arayabildiğiniz tek numara.
Evet. Onun için de arayanlar var. Telefonum kilitlendi, ne yapabilirim, nasıl açabilirim, PIN kodunu biliyor musunuz diye soran vatandaşlarımız da oluyor. Tabii biz bunlara anlatmaya çalışıyoruz. Başka bir acil hastanın şu an hakkını elinden alıyorsunuz diye ifadelerde bulunuyoruz ama çok da yeterli olmuyor. Dediğim gibi %95 asılsız çağrılarla uğraşmak zorunda kalıyoruz.
Bunlar normal hastalara ulaşmanızda engelleyebiliyor mu?
Engel, evet.
Telefona gerçek bir hasta aradığında onun telefonuna geç belki de dönüş yapmanızı sağ.
Evet, çünkü hat kapanmadan bir başka çağrı düşmüyor hatlarımıza.
Operatör de yani 112 nasıl her semtte bir 112 operatörü var yoksa genel bir merkezden mi yapıyorsunuz?
Genel bir komuta kontrol merkezimiz var. Bütün çağrılar komuta kontrol merkezine düşüyor.
Tüm Türkiye mi, şehir şehir mi?
Şehir şehir ama İstanbul'da iki tane büyük bir şehir olduğu için İstanbul'da iki tane komuta kontrol merkezi var.
Hı hı.
Ayrı ayrı çağrılar düşüyor. Arkadaşlarımız çağrıların adreslerine göre değerlendiriyor. En uygun ve en yakın noktayı yönlendiriyorlar.
Yangına da siz mi bakıyorsunuz?
Yok, yangına biz bakmıyoruz ama yangında da itfaiye ve asayişle birlikte olay yerine biz de intikal ediyoruz.
Yani peki bir yangın ihbarı yapacak bir kişi o da mı 112'yi arıyor?
112'yi aradıkları oluyor. Biz onu yanlış bir uygulama ancak
Yanlış bir uygulama mı? Yani acil için tek bir çağrı olsa daha iyi olmaz mı? Yani işte kazaya mı karıştınız, işte ne bileyim Hasta mısınız veya işte yangın mı var gibilerinde. Yurt dışında birçok ülkede tek bir numara uygulaması var da o yüzden soruyorum.
Bu da Türkiye'de düşünülen bir, yani bu da düşünülüyor, yapılması planlanıyor ama şu an için tam olarak uygulamaya geçilmedi.
Anladım.
Ve bizi tabii ki bu zaman kaybı yaratıyor bizde.
Hı hı.
Başka yani asayiş için de bizim aranmamız, itfaiye için de bizim aranmamız tabii ki sıkıntı yaratıyor. Ama biz bu türlü şeylerde asayişe ya da itfaiyeye dönerek burada yangın varmış diye bilgi verdiğimiz zamanlarda oluyor.
Yani böyle acil durumlarda destek bile çıktığınız oluyor.
Tabii ki. Evet.
Peki ambulans konusuna gelmek istiyorum. Ambulans <laughs> yani eskiden biz çok gördük, çok duyduk, haberlere falan çıktı. Benim çocukluk zamanımda İstanbul trafiğinde işte gidebilmek için ambulans kiralayıp giden insanlar falan oluyordu.
Hı hı.
Dolayısıyla 1980'lerin sonu 90'ların başında ambulanslara karşı bir yanlış da olsa bir ön yargı gelişti.
Evet.
Bunu yani günümüzde uygulayabilecek bir insan dahi yok. Çünkü ceza yaptırımlar çok fazla artmış vaziyette.
Hı hı. Sağlık Bakanlığımız bu konunun üstüne çok iyi gidiyor. Yani bu konuda herhangi bir şekilde vatandaşlarımızın aklında soru işareti kalmasın. Çünkü ambulanslar sadece acil sağlık hizmeti ihtiyacı olan vatandaşlara hizmet etmek için varlar. Herhangi bir taksi görevi görmüyorlar. Eskiden evet öyle bir ön yargı maalesef ki vatandaşlarımızın aklında kalmış ve bu da bize karşı bir ön yargı oluşturmaya devam ediyor. Belki de trafikte yol verilmemesinin en büyük nedenlerinden biri de bu.
Peki boş ambulans siren açar mı? Veya açması gerektiği durumlar olar.
Açabilir. Vakaya giderken evet boş ambulans siren açarak vakaya gidebilir.
Evet. Bir yere ulaşmaya çalışıyordur. İlla içinde o an hasta olacak diye bir şey değil. Ama keyfen hiç kimse bu sirenleri uğraşıp kimsenin işte yol hakkını vesaire kullanmak istemiyor.
Evet.
Ama 112 acil hizmet eğer sireni açmış gidiyorsa, içi boş dahi olsa unutmayın ki belki de ölüm eşiğinde olan bir insana yetişmeye çalışıyor.
Aynen.
Nasıl yol verecekler?
Nasıl yol verecekler? Geçiş üstünlüğü olduğunu önce kabul edecekler. Sireni çalsın ya da tepe lambası yansın fark etmez. İçinin boş olduğunu düşünseler bile onun bir vakaya yetişmeye çalıştığını önce akıllarına getirecekler. Yol vermek için sol şeridi boşaltıp sağa doğru yanaşacaklar.
Çok sıkışık bir trafik olduğunu düşünelim. Yol akıyor ama sıkışıklık var. Ben ne yapacağımı şaşırıyorum. Mesela yurt dışında yaşarken fren yapardık ve işte ya sağa ya sola geçmem gerekirdi ki belirli bir koridor açabileyim diye.
Evet. Koridor açmak, evet.
Ama mutlaka hızımı kesmem gerekiyor bunu yaparken. Ama Türkiye'de görüyorum adam arkasındaki gelen ambulansa yol açmak için o vatandaşın da gaza basıp böyle işte öndeki trafiği daha da sıkıştırdığını görüyorum. Olduğun yerde mesafe açmak daha mantıklı bir şey herhalde.
Daha mantıklı, evet. Bizim zaten siren çalmamızdaki amaç bu. Olduğunuz yerde kısa mesafeler açarak her araç biraz kısa mesafe açarsa biz daha kolay hareket edebiliriz.
Bazıları vermek istemiyor bize yol, bazıları da veremiyor. Çünkü dediğiniz gibi trafik çok sıkışık oluyor, sokaklar dar olabiliyor ve engeller karşımıza çıkabiliyor araçların hızlı gitmesi nedeniyle.
Optimum şartlarda herhangi bir sorunla karşılaşmazsanız 112, ben sınıf arkadaşımı kaybettim ambulans kazasında.
Hı hı.
Doktor hanım, buradan kendisini rahmetle anıyorum tekrar.
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Babası da şehitti. Bir pilot şehidimizdi. Ve bir ambulans trafik kazasında yine yol vermeyen ve hatta tehlikeli olarak araba kullanan, hasta yetişmeye çalışan çok değerli arkadaşımı ambulansla şehir dışında, İstanbul dışında bir ilde kaybettim. Dolayısıyla bu konuda çok hassas bir hekimim. Eminim bütün meslektaşlarım da benimle aynı fikirdedir. Ama herkesten bu konuda duyarlılık bekliyoruz. Sevgili Seda Hanım bugün bizlerle birlikte oldu. Zannetmeyin ki bu konuya bu kadar kısa zaman ayırdık. Unutmayın ki kalbimizde ve aklımızda sürekli aslında bunun yaşaması gerekiyor. Çünkü her seferinde diyorum, bugün ihtiyacınız yoksa da eminim yarın hepimizin başına, hepimizin ihtiyacının olduğu durumlara gelebilir. Dolayısıyla ölümle pençeleşen, hayatın eşiğinde olan insanlara yetişmeye çalışan sevgili Seda Hanım gibi tüm 112 çalışanlara lütfen saygı gösterelim. Onlara gereksiz meşgul etmeyelim ve yolda karşınıza çıktıklarında, arkanıza çıktıklarında onlara yol verelim diyorum. Ayaklarınıza sağlık diyorum.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Kısa bir reklam arkasından beraberiz. Hurafeler Çarkı'nın sorusunun cevabıyla birlikte ve hediyemizi göstereceğim. Görüşmek üzere efendim. Bir yere ayrılmayın. Efendim reklamların arkasından yine beraberiz. Tabii ki çok kısa bir süremiz kaldı. Neyi soracağız? Neyi söyleyeceğiz daha doğrusu? Hurafeler Çarkı'ndaki bilgimiz neydi? Hamileyken saçlarınızı boyatmanız veya boyamanız bebeğinize zarar vermezdi. Bu bilgi doğru muydu, yanlış mıydı? Bunu sormuştuk. Evet efendim. Cevabı açıklıyorum. Bu bilgi doğrudur. Bebeğinize zarar vermez. Bilindiğinin aksine aslında doğru. Kullanmış olduğumuz saç boyaları veya kullanılan saç boyaları kimyasal maddeler içerseler de saçlarınızdan emilimi olsa da oldukça az. Bugüne kadar yapılan neredeyse bütün araştırmalar bunların bebeğinize zarar verecek kadar emilmediğini göstermiş. Sadece 2000'li yıllarda, 2008 yılı olması lazım, tam net hatırlamıyorum ama bir araştırmada çocuklarda kanser gelişimini arttırdığını göstermiş bu araştırma. Fakat başka hiçbir literatür bunu desteklememiş. Dolayısıyla uluslararası camiada, bilim camiasında hekimlerin tavsiyesi niteliğinde diyorlar ki evet, bu saç boyaları çocuklarınızın veya bebeklerinizin sağlıklarına zarar vermez. Dolayısıyla bu bilgi doğrudur. Ancak ve ancak bu konu hakkında şüpheniz veya kendi kişisel olarak hassasiyetiniz fazlaysa o zaman kendi hekiminize, doktorunuza danışabilirsiniz diyoruz. Bugün kazananlara böyle bir reflü yastığı hediye ettik. Reflü yastığının sebebini şöyle söyleyecek olursak, hemen yere yatarak bunu göstermek istiyorum.
Midemiz eğer açı değiştirirse otomatik olarak kapak kapanıyor. Dolayısıyla eğer ben yattığımda yatağıma bu şekilde tam bunu belime getiriyorum. Bu şekilde hafif yukarıda kaldığım zaman midemin karnımın içerisindeki açısını öyle kullanmış oluyorum ki bu açı sayesinde adeta yemek borusunun alt ucundaki kapakçığı fonksiyonel olarak yer çekiminin gücüne bağlı olarak kapatmış oluyorum. Bu sayede bu yastığı da kullanabilirsiniz reflü şikayetiniz varsa. Sağlıkla kalın diyorum efendim. Hoşça kalın.